Güllü dosyasında gözaltı sayısı 5'e yükseldi. 5. kişi Sultan Nur Ulu'nun babası Arif Ulu. Bunun yanı sıra gözaltında bulunan Tuğba ismindeki şahsın WhatsApp mesajları X'e bir şekilde sızdırıldı. Burada bize gösterilmek istenen, ekranda da gördüğünüz gibi, yani kızlar Yalova'ya gidecekmiş de yurt dışına gitmeyecekmiş. O yüzden serbest kalabilirlermiş. Peki bu mesajı kim sızdırdı? Basına kim sızdırdı ya da X sayfasına? Bu mesaj bize nasıl ulaştı? Bu da bu oyunun bir parçasıdır. Yani sağ gösterip sol vuracaklardı. Fakat bu ülkenin çok güzel savcıları, çok güzel emniyet güçleri var. Herkes her şeyin ne olduğunu biliyor. O mesajlar önceden ayarlandı, tasarlandı. Başınıza da bir şey gelirse bunları delil olarak gösteririz ve siz de serbest kalırsınız imajı verilmeye çalıştı. Fakat oyunları başlarına yıkıldı. Yalova Cumhuriyet Başsavcımız Duygu Bayar Öksüz, adını söylerken bile gururlanıyorum. İyi ki varsınız. İlmik ilmik, santim santim, saniye saniye, sanise sanise inceledi, dokudu, işledi ve adli tıp raporunu bekledi. TÜBİTAK raporunu bekledi. Cinayet şüphesi olduğu takdirde bunlar da yurt dışına kaçacağı zaman direkt kıskıvrak yakaladı. Şimdi müvekkiller, yani Sultan ve Tuya'nın avukatı sürekli diyor ki serbest kalacaklar. Bakın elimizde WhatsApp mesajları var. Ortada bir yurt dışına kaçma planı yok. Peki cinayet yok mu? Hiçbir şekilde serbest kalmayacaklar. İtiraf etseler de etmeseler de, yemek yeseler de yemeseler de, ayılsalar da, bayılsalar da, eriseler de serbest kalmayacaklar. Çünkü cinayeti işlediklerine dair savcımızın elinde çok kuvvetli deliller var. Savcımız zaten bunu bekledi. Savcımızla gurur duyuyoruz ülkece. Ben kendi şahsıma konuşayım da sizi de kattım arada. Siz de çünkü gurur duyuyorsunuzdur. Savcımız mükemmel bir insan. Hiç kimseye aldırış etmeden, hiç kimseyi dinlemeden, işini emniyet güçlerimizle beraber, devletimizle beraber çalışarak bir ay boyunca hem fiziki izlenim yapıp telefonlarını dinleyip çok güzel bir çalışma sundu. Ve hiç kimsenin aklında soru işareti bırakmayacak bir delil koydu masaya. Büyük bir ihtimalle de yarın tutuklanmalar başlayabilir arkadaşlar.